Sadece ölüler görür.
Merhabalar. PALA karakterinin filmi çıkıyormuş. Yüksel Arıcı, yani Pala'yı oynayan kişi dedi ki Pala'nın bir filmini yapalım ama PALA olmasın. Yani bu ne demek? Pala'nın filmini yapmak istiyoruz ama telif yok elimizde. Pana filmde telifi. O yüzden adını PALA demeyelim de başka bir şey diyelim.
Arkadaşlarla otururken şöyle bir fikir çıktı. Bu PALA karakterinin filmini yapalım ama PALA filmi olmasın, başka bir hikayesi olsun.
Aslında PALA filmi ama adı PALA değil sadece. Burada yapılan film çok riskli bir film bence.
Bu tırsmaya başladı büyük şehirden ha.
Niye riskli? Çünkü Pala'yı anlatıyorsan JİTEM'i anlatmak zorundasın. Beyaz Torosları anlatmak zorundasın. Bunlar da genelde çok sıkıntılı konular. Çünkü siyasi olarak buna izin verilmeyebilir. Yani şu anki ülkenin gündeminden dolayı, ülkenin şu an barış süreci adı altında bu tarz şeyler yasaklanabilir. Kurtlar Vadisi terör de o yüzden yasaklanmıştı. İşte barış sürecini baltalıyor diye Kurtlar Vadisi terör filmi yasaklanmıştı zamanında. Şimdi bunlar da bu filmi yaparlar. İşte bu RTÜK mütük izler, tak diye yasaklayabilir. Peki ben bu videoyu niye çekiyorum şimdi? Ben bu videoyu bir PALA filmi olsaydı o film nasıl olmalıydı? Bunu tartışmak için çekiyorum. Yani Pana film bir PALA filmi yapsaydı, Pala'nın geçmişini anlatan, orijin hikayesini anlatan bu nasıl bir şey olmalıydı? Şimdi öncelikle bildiklerimiz PALA hakkında. Apo suikastinde vardı. Uzun yıllar boyunca devlete çalıştı. Bu başarısız operasyon sonrası, yani Apo suikastinin başarısızlığı sonrası devletle olan bağını kesti.
Hain başına suikast bilgisini veren kimdi? O gün evde niye yoktu?
Devlete olan güvencini yitirdi ve artık daha bireysel takılmaya başladı. Yani milletten para falan topluyor, haraç falan kesmeye başladı. Tabii şimdi PALA filmi yapacaksın, PALA karakterine. Ama şöyle bir şey var. PALA doğuda teröristlerle savaştı. Pala'nın yanındaki iki kişi de terörist. İkisi de devşirme yani. Normal teröristler itirafçı oluyorlar. Onları yanına çekiyor. Kral falan o yüzden bomba yapmayı biliyor. Yoksa normal asker niye bilsin bomba yapmayı?
Abi daha bomba hazırlayacağız. Bu saatten sabaha nasıl yetiştireceğiz?
Zaten Bedir'e sana verdiğim emeğe yazık dediğinde onu diyor.
Yazık ulan sana verdiğim emeğe.
Adama çevirdi. Teröristlikten alıp kafasına sıkmak varken onu adama çevirdi. Beraber iş falan yaptılar. O yüzden Pala'ya çok saygı duyuyor Bedir falan. Onlar çünkü bu terör bataklığından kurtaran kişi. Şimdi ben hikayeyi nereden başlarım? Bir, suikast öncesini anlatırım ben tamamen. Apo suikastı sonrasını anlatmaya fazla gerek yok. Apo suikastı öncesini anlatıp oradan devam ederdim. İşte Bedir'i falan yanına almasını, bu Toros araçlarını kullanarak terörle mücadele etmesini, aşiretleri bitirmesini falan. Onları anlatırdım ben. Şimdi normalde Pala'nın yaptığı iş counter gerillalık. Yani terörün gerillalarına karşı bir gerilla olarak savaşmak. PALA sivil gibi çalışıyordu. Zaten hiç askeri üniforma görmezsin Pala'da. Hep böyle bir peşmerge kıyafeti falan. Abdülhey, Abdülhey'in flashback'inden gördüğümüz öyle. Onun sebebi o. PALA counter gerilla çünkü. Doğudaki madde ticaretini kesip P K K'yı güçsüz yapmak. P K K'nın gücünü bitirmek. P K K'nın bütün gücü madde satışından geliyor. Askeri operasyon yapamıyorsun doğuya çünkü satan halk normal vatandaş.
O yüzden ne yapacaksın? Counter guerrilla, yani sivil olarak gideceksin, operasyon yapacaksın ki vatandaşı durdurabil. Çünkü askeri operasyon yapsan diğer devletler hani sen kendi vatandaşını öldürüyorsun, ne yapıyorsun? Veya işte bir Kürt soykırımı falan mı yapıyorsunuz? Şeklinde düşünürler. Oraya yorarlardı olayı. İşte Pala da bu tarz madde satışı yapan adamları indiriyordu doğuda. Tabi buraya geldiğinde de onu yapıyordu. Yani devletten bir liste almış. O listedeki adamları gidiyor alıyordu. Pala Polatgil'in mekana basınca Polat sonra kızıp sen teröristlerle mi çalışıyorsun diyor ya. Onun sebebi o.
Sen örgüte yardım yapan adamları mı koruyorsun Memati?
Peki şimdi senaryoya geri dönecek olursak. Şöyle olabilir. Pala'nın bir akrabası bu Karanlığın verdiği Lübnan'daki üste ölebilir.
Lübnan'da Filistin'le savaşacak Türklerin eğitildiği kampın koordinatlarını Mossad'a vermiştik.
Karanlık Mossad'a üssün yerini veriyor ya. O üstte Pala'nın da bir akrabası olabilir. O akrabası ölünce Pala da alan ben başlarım böyle işi deyip devlet görevlisi olabilir.
Sen mafya babası değilsin. Devlet görevlisisin.
Yani abisidir mesela. O da abisi gibi asker olmak ister. Gider işte asker olur. Sonradan Cem Ersever'le buluşturabilirsin kendisine. Çünkü biz şöyle düşünüyorduk hep. Pala karakteri Cem Ersever diye düşünüyorduk. Ta ki Kurtlar Vadisi Gladio filmi çıkana kadar. Cem Ersever değilmiş yani aslında Pala karakteri. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Pala karakterinin filmi olmalı mı? Olacaksa neleri işlemeli? Yani benim bahsettiğim konulardan bağımsız bir şey de işleyebilir. Ama Pala'nın doğuda olduğu bir kesin yani. Batı'da çünkü çok fazla bir şey yapmıyor. Batı'ya geldiği an Polat'la kapışıyor, sonra ölüyor. O arada çok bir yer yok. Doğudaki maceralarını anlatmak daha mantıklı bence. Şöyle bir şey var. Oyuncu kadrosunda hem Memati var hem Abdülhey var. Şu beraber yemek yiyordu. Bunu servis etmişlerdi medyaya. Bu görüntüyü. Abdülhey neyse anlarız yine bir şekil. Çünkü normalde o da Pala'nın yanında çalışıyordu da Memati ne alaka abi? Demek ki Memati olarak olmayacak orada Gürkan Uygun. Bir düşman falan olarak falan da olabilir. Bir aşiret ağası falan diye de yapabilirler. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike basmayı, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.
Sadece ölüler görür.